Blockchain Ekonomi İstanbul Summit'in katkılarıyla Kripto Teknik başlıyor. Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün bir gündem değerlendirmesi yapacağız. Bitcoin'i konuşacağız, altcoin'leri konuşacağız. Önemli gelişmeler var, hepsinden bahsedeceğiz. Bu arada lütfen kanalımıza abone olarak videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi hemen videonun aşağısına yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Evet, şimdi yayına girerken önemli bir duyuru yapmak istiyoruz. Birçoğunuzun çok sevineceği bir duyuru olacak muhtemelen. Uzun zamandır bize çok talep geliyordu.
Hı hı.
Canlı yayın yapın, canlı yayın yapın, canlı yayın yapın diye. Bu cuma, yani on beş Şubat mı oluyor Altuğ?
Evet.
on beş Şubat, yani bu cuma saat yirmide, akşam sekizde gündem değerlendirmesini canlı yapıp sizden sorular alacağız.
Hı hı.
Her şeyi konuşacağız. Çok uzun, çok keyifli bir yayın olacak. İlk canlı yayınımızda lütfen bizi yalnız bırakmayın. Evet Altuğ, canlı yayınlar artık başlıyor.
Evet valla ben tek beklentim inşallah biraz iyileşirim ve daha enerjik olurum diye. Hala malum iyileşmeyi bir türlü beceremedim. Ama ben de çok heyecanla bekliyorum.
İyileşirsin, iyileşirsin.
İnşallah güzel sorular gelir. Biz de onlara elimizden geldiğince bilgimiz doğrultusunda yanıtlarız diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani merak ettiğiniz her şeyi bize orada sorabilirsiniz. Ethereum'u sorun, Ripple'ı sorun, neyi soruyorsanız hepsinin cevabını vereceğiz.
Hı hı.
Hem de bir gündem değerlendirmesi yapacağız. Çok keyifli olacak diye düşünüyoruz. O yüzden Cuma akşamı saat sekizde hiçbir yere söz vermeyin. Cuma akşamı saat sekizde canlı yayında beraberiz dedikten sonra Bitcoin'le başlayalım.
Evet, Bitcoin. Aslında Bitcoin bir harekette bulundu geçen hafta. Bazı borsalarda üç bin yedi yüz dolar seviyesine kadar geldi. Pek çok insan acaba mı dedi. Klasik böyle Bitcoin'e iki yüz üç yüz dolar atınca herkes bir acaba mı oluyor? Ama tabii bunun arkasını açıkçası dolduramadı ve tekrar düşüş trendine döndü. Hatta bir olumlu bekleyenler böyle böyle yavaş yavaş işte iki, iki ileri bir geri diye diye yükseleceğiz diyen bir kısım analiz çıktı ortaya. Bir kısım bunlar aldanmayın, bunlar son çırpınışları, inecek iki bin dolara diyor. Açıkçası ben hala şu an pozisyon almaktan ziyade takip etme döneminde olduğunu düşünüyorum Bitcoin'in.
Ben de aynı fikirdeyim. Şöyle bir durum var. Bitcoin şu an teknik olarak elli günlük hareketli ortalamayı test ediyor.
Hı hı.
Geliyor geliyor bir oradan dönüyor. Geliyor geliyor oradan dönüyor. Siz de bir elli günlük hareketli ortalamayı, ortalamayı takip edebilirsiniz. Eğer orayı kırarsa yukarı doğru bir miktar daha ivme kazanabilir. Şu an kritik seviyelerde, yani orayı durmadan test ediyor.
Evet.
Ee, önemli. Orayı kırarsa yukarı doğru bir miktar daha ivme kazanabilir.
Tabii şimdi yukarı yönlü hareket olursa seviyelerden de biraz bahsetmek lazım.
dört bin iki yüz bizim artık işte son dönemde hep üstüne atmasını beklediğimiz ilk seviye olarak karşımızda.
Hı hı.
Ondan sonrası da işte beş bin, beş bin psikolojik sınırı.
beş bin iki yüz beş benim, benim için asıl önemli seviye şu an beş bin sekiz yüz.
Hı hı.
Ama tabii ilk etapta dikkat etmemiz gereken seviye dört bin iki yüz. Çünkü geçen seferki yükseliş denemelerinde geldi geldi oradan geri döndü. O yüzden o seviyeleri dikkat etmek bence oldukça önemli. Tabii e, şu an Bitcoin'de tahminler, teknik analizler bitmiyor.
Hı, havada uçuşuyor.
Havada uçuşuyor. Ee, özellikle yurt dışında.
Ya uzun son dönemde bu kadar çok farklı hani başka yerinden tutan analistin bu analizin ortaya döküldüğünü görmemiştim açıkçası. Hani hep bir genelde herkes bir analiz yapıyor. Orası ayrı da böyle sözü geçen, takip edilen insanların böyle birbirine çok zıttı farklı farklı açıklamaları düşüyor ortaya. Artık insanlar kime inanacağını şaşırdı. Kim işine geliyorsa ona inanıyor aslında şu anda.
Yani hiç kimseye inanmayacaksınız <laughs> zaten bu işin şeyi bu. Ee, öyle birisine inanarak şey yaparsanız e, ayvayı yersiniz. Şimdi şey var ama önemli isimlerden bir tanesi. Bu bir haber niteliği taşıdığı için bunu söylemekte fayda var. Mitoshi Kaku.
Hı hı. Önemli bir analiz Asya'dan.
O da gene bir e, açıklamada bulundu. Bir iki üç gün oldu gerçi. Biz o arada gündem değerlendirmesi almadığımız için bugün söyleyeceğiz. on gün içerisinde dedi, önümüzdeki on gün içerisinde Bitcoin'in beş bin doların üzerine atması benim için hiç sürpriz olmaz dedi.
Evet, tabii çok iddialı yani böyle short range'de konuşmak.
Öyle bir şey yaptı. E, aynen. E, işte grafiğini falan koydu ortaya.
Hı hı. Yani beş bin inşallah çıkar. <laughs> İnşallah çıkar. Bence de bir beş bine çıktıktan sonra öyle bir beş binin üzerine hızlı hızlı gideceğini düşünmüyorum. Hani beş binlerde biraz kalır gibi geliyor bana. Genel kar realizasyonlarından olsun işte.
Tabii kar realizasyonu olacaktır orada. Yani herkes kendisine göre düşünüyor tabii on bin dolarlardan falan girenler falan ama yani bu arada da Bitcoin alan bir ton insan oldu yani üç bin beş yüzlerden, üç bin altı yüzlerden.
Tabii canım.
E şimdi üç bin beş yüzden alan adam için beş bin üstüne atması demek neredeyse yüzde elli kar demek.
Hı hı.
Neresinden baksan hemen hemen yüzde elli olmasa da o civarlarda bir kar demek.
Tabii.
E, iyi bir kar tabii, oralarda ciddi kar realizasyonlar olacak.
Hı hı. Bence de o yüzden böyle bir anda bir yükseliş, uçuş beklemiyorum açıkçası ben. Biraz daha kontrollü çıkacağını düşünüyorum.
Tabii o Tabii şey de olabilir ama e, hani bir habere bağlı olarak değil tabii, yani böyle küresel bir FOMO oluşturup e, hani direkt şey de yapabilir.
E tabii bir FOMO olur, bir şey olur tabii.
Çünkü şey de çok var. Hani gerçekten bunu hep söylüyoruz. Bitcoin'in teknolojisine, geleceğine inanıp fakat günlük al-sat yapıp elindeki Bitcoin sayısını arttırmak için elinde nakitle hani aşağıdan daha da aşağıdan alırım diye bekleyen ölücüler var.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi öyle bir şey olduğu zaman da
E tabii yani.
ne olacak? Ulan treni kaçırıyoruz, haydi bakalım bir de biz de girelim falan diye e, çok sert bir yükseliş de yapabilir.
Hı hı.
Ama benim dediğim, yani benim düşüncem asıl hani sert dirençle karşılaşacağı yer beş bin sekiz yüz civarları olacak.
Hı hı.
beş bin üzerine atarsa beş bin sekiz yüzü takip etmek lazım.
Hı hı.
E, İnşallah böyle bir olumlu tablo olur. Yani beş bin üzerine inşallah atar.
İnşallah.
E, Bakalım göreceğiz. Yani şu an sıkı takip etmek lazım.
Bu arada Bitcoin'in transfer ücretleri iki bin on dört yılı seviyesine kadar düştü. Bir ara malum işte çok kullanılmaktan iyice o transfer ücretleri artmıştı.
E tabi.
Şu ara iki bin on dört yılı seviyesine kadar geri çekildi. Bununla beraber şöyle ilginç bir istatistik var. Bitcoin'deki hash oranı ciddi oranda artışa başladı. Hani insanlar bunu olumlu yorumladı.
Madenciler dönüyor.
Madenciler ümidi kesmedi. Tam aksine çıkacaklarını artık girmeye bir geri dönüşe başlıyorlar. Acaba bir beklentilerim var diye olumlu yorumlayanlar da oldu.
İşte şey de vardı, bu haftanın önemli haberlerinden bir tanesi o e, Bitcoin'in all time high'larından sonra short pozisyon açanlar yavaş yavaş o pozisyonları kapatmaya başladılar.
Hı hı. Çünkü hakikaten belli bir seviyede uzun süre iyi tutturdu. Ya bu üç binler seviyesi, hani biz çok hep olumsuz konuşuyoruz.
Evet.
Lanet olası üç binler diyoruz ama hakikaten böyle kendine belli bir yer yakaladı burada.
Evet.
Bundan sonra da yukarı da çıksa aşağı da inse hep bu üç binler seviyesindeki rakamları biz konuşuyor olacağız.
Evet. Yani buralarda artık destekler, dirençler yavaş yavaş belli oldu.
Hı hı. Evet.
O short pozisyonların kapatılması da tabii yavaş yavaş önemli.
Hı hı.
Hani piyasaya olan güveni bir miktar arttığını bize anlatıyor.
Hı hı.
Ama tabii neticede bahsettiğimiz şey Bitcoin. Hani bir gecede böyle birden FOMO hareketleriyle yeni zirvelere koşabileceği gibi bir gecede tekrar tepe taklak dip de yapabilir.
Hı hı. Hı hı. Tabii canım, bir büyük yatırımcının hadi eyvallah demesiyle de düşebilecek kadar sıkıntılı yani şu seviyeler, çünkü öyle çok çoğunluğun isteğiyle değil de şu an elinde çok parası olanın isteğiyle ilerleyecek şekilde bir piyasa var.
Evet, ya bunu da hep söylüyoruz. Yani bunun da olma sebeplerinin en başında şu geliyor. Bitcoin belli ellerin, belli ellerde çok fazla sayıda Bitcoin var.
Hı hı.
Bunlar işte market maker dediğimiz hani artık piyasayı yönlendirebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu kadar Bitcoin'in belli ellerde toplanmasının sıkıntılarından bir tanesi var. Bu nasıl aşılacak?
Hı hı.
Bitcoin teknolojisi, kripto paralar daha da geliştikçe, Bitcoin daha fazla insana ulaştıkça, bu ellerinde daha fazla Bitcoin tutan kişiler ellerindeki Bitcoin azaldıkça, yani daha böyle e, insanlığa yayıldıkça o zaman buradaki volatilite de e, gitgide azalmaya başlayacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Bu arada bir haber de Bakkt'tan geldi. I C O'nun C E O'su bir açıklama yaptı.
Evet.
İşte Bakkt'ın aslında açıklamadan hani çıkarılan sonuç şuydu. iki bin on dokuzun muhtemelen sonlarına doğru hazır olacağı. Ya en azından ilk çeyrekte olmayacağı gözüyle bakıyorlardı. Çünkü hani ilk çeyrekte bir şirketin genel kar durumuna falan bakalım. Ona göre yatırımımızı ne kadar yapacağız falan bir ayarlayalım gibi bir görüşe döndü. Ha tabi bu kesin olarak hayır biz iki bin on dokuzun son çeyreğinde yapacağız diye bir açıklama değil de.
Yok, direkt resmi bir açıklama yok ama öyle bir haber düştü.
Hı hı.
Evet, o biraz sıkıcı bir haber tabii yani neticede baktı.
Hı hı. Yani tabii, tabii çok şükür iptal olmadığı sürece ben Bakkt'ın hakikaten bir mihenk taşı olacağını düşünüyorum Bitcoin için, kripto paralar için.
yirmi dört Ocak bekleniyordu. Ya ama şimdi yani Bahsedilen şeyler de çok büyük bir süre zarfı var arada. Yani yirmi dört Ocak dedik. yirmi dört Ocak olmadı. İlk çeyrek oldu. İlk çeyrekten şimdi son çeyreğe gidiyor.
Hı hı.
Yani böyle neredeyse bir yılda ileri atmış oluyor. Ve bunlar iyi şeyler değil. Yani bu kadar bir yıl ileri atması hoş bir şey değil.
Evet, genel olarak zaten bazı bu analistler hakikaten iki bin on dokuzun bu piyasada sürüp gideceğini, iki bin yirmiye kadar olduğunu düşünen kişiler sayısı gitgide artıyor. Bakalım göreceğiz.
Yok, benim hala açıkçası iki bin on dokuz, hala da daha iki bin on dokuzun başındayız zaten. Halalık bir durum tabii yok da.
Ya tabii.
Benim iki bin on dokuzla alakalı ben bu programda söyledim. Söylediğimin de arkasındayım. Yani iki bin on dokuzda ben Bitcoin'in Bitcoin için iyi olacağını düşünüyorum iki bin on dokuz yılında.
Ben ikinci yarısından itibaren daha iyi olacağını düşünüyorum özellikle.
Aynen öyle. Özellikle ikinci yarısına itibaren daha da iyi. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bunun da farklı sebepleri var. Bunu çok konuştuk iki bin on dokuzda niye Bitcoin e, yükseliş yapacak falan filan.
Hı hı. Programını yaptık onun. <laughs>
Programını yaptık yani, onu detaylı e, dinlemek isteyenler o programı izleyebilir. Bu arada B N B.
Evet, biraz B N B konuşalım.
Biraz altcoin'lere geçelim.
Çok ilginç bir şekilde piyasa kan ağlarken çoğu para böyle geldiği yerden all time high'ından yüzde doksan aşağı düşmüşken B N B Bitcoin karşısında all time high rakamını yakaladı.
Valla benim için hiç ilginç değil. <laughs> Yani şurada piyasada all time high'ı e, bütün piyasa ölürken hangi kripto yapıyor, yapar desen ben sana gene B N B derdim.
Hı hı. Evet, bir borsa parası olmasının avantajını köküne kadar kullanıyor şu ara.
Borsa parası olmasından ziyade Binance borsasının parasının olması avantajı.
E, tabii yani. <laughs> Ama genel olarak borsa paralarında bir, bir direnç var yani.
<laughs>
Hani diğerleri on düşüyorsa onlar dokuz düşeni var, sekiz düşeni var.
Ama ben düşmeyi geçtim. All time high'tan bahsediyoruz şu an.
Tabii Binance çok istisnai bir durum yani.
Ya bunun sebepleri var. Biz yaklaşık herhalde üç dört aydır B N B diye yırtınıyoruz burada.
Hı hı.
Onda belli sebepleri var. Hazır bağlantılı diye şu haberi de verelim. İki haber birbiriyle bağlantılı. Binance merkezsiz borsası için tarih verildi.
Hı hı. Evet.
yirmi Şubat.
Evet, bir göreceğiz bakalım bu testnet'i çıkacak.
Testnet açılacak.
İnsanlar deneyecek. Önemli tabii neler olduğunu bir gördükten sonra bazı şeyler çünkü netleşmeden üstüne spekülasyon çok yorum, yorumlanır. Bir görelim bakalım hakikaten beklenilen bu büyük şeyi yaka-, yakalayacak mı, gerçekleştirecek mi?
Tabii. Biz de bir incelemesini yaparız zaten onun.
Hı hı.
Merkezsiz borsa. Ya gerçi çok fazla değişik bir şey yok. Merkezsiz borsanın zaten arayüzü falan hemen hemen aynı olacak. Gö- gösterildi zaten biliyorsunuz. Birkaç video yayınlanmıştı önceden. E, aynı Binance'ın şimdiki borsasıyla e, arayüz olarak çok fazla bir farkı yok.
Hı hı.
Ama tabii burada farklı özellikler var.
Tabii aslında testteyken incelemek de biraz riskli. Sonuçta adı üstünde testnet yani çıkacak ki insanlardan gelen feedback'e göre düzelecek.
Tabii tabii testteyken değil, muhtemelen çıktıktan sonra inceleriz biz.
Hı hı, öyle yaparız.
Öyle yaparız. E, ama e, önemli bir haber. Hani biraz B N B'nin fiyatlanması buna da bağlı zaten.
Tabii.
Tarihte verildi. E, başka sebepler de var.
Yani benim pek çok ya, o Launchpad olayı işte girecek I C O'lar vesaire onlar değer katıyor ona sonuçta. B N B ile girilen çok fazla I C O oldu.
Bu arada oraya bir parantez açalım. Sen Launchpad dedin. Launchpad'de yakında çıkacak bir para var.
Evet, Fetch.
Çok soruyorsunuz. Aşağı yorum olarak çok yazıyorsunuz. Baktım ben white paper'ını da okudum.
Hı hı.
Ee, sen bakabildin mi white paper'ına?
White paper'ını çok incelemedim de projenin ne olduğunu biliyorum yani. En azından sitesini bir karıştırdım.
Evet.
Onu şöyle yapalım. E, Cuma günü canlı yayında konuşalım onu detaylı.
Hı hı.
Biraz böyle bir gizem katalım.
İyi, neyse şu an yorum yapmayayım ben o zaman, sonra yaparım.
<laughs> Yani az sonra olsun. <laughs> Değil mi?
Hı hı.
Öyle yapalım bence.
Evet.
Onu Fetch'i, yani Fetch'le şey gibi genel bir yorumda bulunuruz canlı yayında.
Fetch'le ilgili genel bir yorumda bulunuruz. Şimdi tabii canlı yayında altcoin incelemesi yapamayız tabii de.
Hayır hayır. Fetch tabii ki incelemesi yapmayacağız da <laughs> konu başlıklarımızdan bir tanesi. Ben mikrofon taktım. Ta, takmış. <laughs> bir bir anda aldım, takmadım mı diye. Ee, konu başlıklarımızdan bir tanesi de Fetch olur o gün. E, Fetch'i merak edenler Cuma günü akşam sekizde canlı yayına gelsinler. Biraz da böyle yayın çakallığı yapalım.
Evet.
Ee, o arada şeyi de söyleyelim. Binance'da merkezsiz borsada listelenmek için paralardan, kriptolardan yüz bin dolar listelenme ücreti iste-, istenecek.
yüz bin dolar vay. G Z Reis dolduruyor cebi.
yüz bin dolar. Cizi Reis öyle. <laughs> Ama şey, e, şöyle bir şey söyledi o da. Hani yani şeyle alakalı, e, scam olmadığını kanıtlaması için e,
Donation mı yapacak şey mi? Bağış mı? Yeni paralar için o zaman bu yani. Şimdi kalkıp Ripple'dan yüz bin dolar isteyeceğini zannetmiyorum onu.
tabii tabii yeni yeni. Hayır canım, şey yani yeni listelen muhtemelen zaten şeydekiler oraya gelecek.
Ha.
Hepsi gelmez de.
Ya bir açıdan mantıklı aslında. Hani doğru bir bakış açısı. Yani çünkü bize de böyle günde yüz tane mail geliyor. I C O incelemesi yapar mısınız? Tamam yapalım. Size diyor on bin dolar karşılığında kendi tokenımızdan vereceğiz. Ya sen kimsin ki, senin token'ın ne? Hayatında borsaya girip girmeyeceğin zaten malum değil. Ben de çıkartayım altı token, herkese göndereyim yüz bin dolarlık altı token.
Sen istiyor listelenmek, vereceksin yüz bin dolar.
<laughs> Ya o yüzden bence mantıklı bir hareket yapmış.
<laughs> Evet, yani şeyin tabii oranın bir altcoin çöplüğüne çevirmemek için bazı önlemler alacaklar.
Hı hı.
Bu ücretlendirme de ona karşı yapılmış bir önlem olabilir.
Hı hı. Hı hı. O zaman ben bir haber vereyim. Değişik bir haber aslında bu. Bu Casper Labs var. Scott Walker diye bir kurucu ortağı var bunun. Bu Ethereum yazılımcısı. Bu C N B C'de bir program var. Crypto Trader programı var. Orada bunu çıkartıp konuşturdular işte. Burada dedi ki Ethereum'un üçüncü bir versiyonu olacak. Ethereum Classic. Ethereum'dan sonra biz üçüncü bir versiyon çıkaracağız dedi. Bunda da işte Proof of Stake'in ölçeklendirilebilir doğru dürüst Proof of Stake yok. Bu Ethereum'da da her şey geç oluyor. Biz bu Casper olarak Proof of Stake'i Ethereum'u erken getireceğiz. Tam öyle demedi ama bu, bundan sonrası ben söylüyorum. Muhtemelen bir hard fork yapıp biz onlardan beraber çıkacağız dedi. Ki şeyle de o yirmi milyon dolar falan da bu iş için para topladılar.
E peki şey ne olacak o zaman? Tamam, sen çıktın, bunu yaptın.
Hı hı.
Normal Ethereum'dan, klasik Ethereum'dan da diyemiyorum. Şimdi normal Ethereum'dan e, daha evvel Proof of Stake'e geçtin.
Ha. Hı hı.
E, bir sene sonra Ethereum geçtiği zaman ne olacak? İkiniz de ne farkın kalacak yani normal Ethereum'dan o zaman?
Ya büyük ihtimalle onun kendi bakış açısıyla bu Ethereum'u güncelleştirmeleri beceremez.
<laughs> Bunlar bir altı beceremeyecek gibi diyor.
Becerse de yıllar sürer. Biz zaten yapıyoruz halihazırda, geliştiriyoruz.
O herhalde umudu kesmiş komple.
Yani hatta bu o yirmi milyon doları da şeyle topladı. Galaxy Digital firmasıyla beraber topladı ki Galaxy Digital biliyorsun yani bu işlerde kripto yatırımlarında çok öncü bir firma. O genelde çok fir-, çok şeye para yatırıyorlar ama
Evet, evet. O umudu kesmiş şeyden. Vitalik'ten demiş bunların bir şey yapacağı yok.
aynen hani
Çok da sert konuşmuyor ama demiş ben e, alt alan Üsküdar'a geçer olsun.
hani buradan hani bunun söyle benim çıkarttığım önümüzdeki aylarda bir Ethereum hard fork'una hazır olun dedi kendince, bilmiyorum. Bakalım göreceğiz ileride.
Ya işte o benim sorduğum sorular sorulacaktır orada yani şey kanalında bu sorular sorulacak ona. Yani Ethereum zaten yol haritasında bunu yapacak. Sen şimdi farklı olarak ne anlatıyorsun? Erken geçeceğini söylüyorsun.
Hı hı. İşte ben hem Proof of Stake'e geçeceğim diyor. Hem ölçeklenebilirliği çözeceğim diyor.
Ya o da şu o da sharding'i yapacağım diyor işte.
Hem de bunu çok merkezi olmayan bir şekilde çözeceğim diyor.
Bakalım, Allah e, selamet versin.
Yani onlar tamamen hani biz Ethereum'un çok önünde olacağız iddiasıyla yapıyor. Göreceğiz. Hani bir gün yarın öbür gün bir Ethereum hard fork'u duyulursa biz buradan bugünden söylemiş olalım diye haberini verdim.
Hadi bakalım göreceğiz. Tamam. Bu arada hazır Ethereum demişken Ethereum'la Ripple arasındaki ikincilik yarışı tam gaz devam ediyor. Ethereum bayrağı tekrar devraldı, ikincilik bayrağını.
Evet, Ethereum azıcık bir fiyatta da bir yükseldi falan.
Ripple'ı geçti gene.
Ripple valla çok şey bir yarış o ya.
Ripple da tabii düştü bir miktar şeye göre.
Açıkçası ben şu an kestiremiyorum hangisinin daha kalıcı olacağını. Bence uzun bir müddet o bir şey yapacak, o bir şey yapacak, böyle gidecek gibi geliyor bana.
Ya bu yarış bayağı bir devam edecek. Öyle gözüküyor. Yani çok da güzel bir yarış var yani aralarında. Bir, biri geçiyor, bir biri geçiyor.
Hı hı.
Yatırımcıları arasında da böyle ciddi bir tatlı bir sürtüşmeler oluyor Ethereum'la Ripple arasında. Halbuki hiç alakasız iki kripto para.
Ya tabii günün sonunda çok alakasız şey derme, tam onu diyordum.
Hiç alakası yok yani. Ne alakası var Ethereum'la Ripple'ın hani.
<coughs> Aslında teorik olarak onların arasında gerçek bir yarış da yok. O da ayrı bir şey yani. O geçse ne olacak, o geçse ne olacak. İkisinin şeyi yok.
Ama statü olarak önemli. Market cap'te ikinci sırada olmak önemli bir şey. Yani çünkü şöyle düşün.
Ya tabii.
Zaten bir, bir yani biri zaten şu an unut.
Yani
Bir Bitcoin oraya zaten o baba oturmuş oraya.
işte Ethereum, Ethereum iki sıfır ama Bitcoin iki sıfır iddiasını sarsacak bir hareket. Yani Bitcoin iki sıfır dedik, geçtik diyebilir Ripple.
Ya blockchain iki sıfır dedi.
Blockchain iki sıfır, Bitcoin iki sıfır ne ya?
Bitcoin <laughs> iki sıfır şeyi e, ama şu var.
Pardon.
Şimdi Bitcoin orada zaten birinciliği parsellediği için şey gibi oluyor.
Hı hı.
İki, ha, o, o gibi oluyor.
Şampiyon belli, ikinci kim?
Yani altcoin'lerin lideri oluyorsun ikinci olduğun zaman aslında.
Hı hı.
İkincilik olarak bak, pek bakmamak lazım birincinin Bitcoin olduğu yerde.
Evet.
O yüzden bence statü olarak hani prestij açısından önemli bir şey ikinci olmak.
Hı hı.
O zaman sizden gelen yorumlara geçelim mi Altuğ, izleyiciden gelen yorumlara?
Hı hı. Geçelim.
Sizden gelen soruları biraz cevaplandıralım. Kenan Yayla yazmış. Selam herkese, iyi akşamlar. Bir sorum olacak. Bildiğimiz birçok altcoin'in sürekli geliştiricileri varken Bitcoin arkasında sürekli gelişen teknolojiye karşı bir geliştirici olmaması ve devamlı Bitcoin'e alternatif kripto paraların piyasa çıkması Bitcoin'in sonuna hazırlar mı? Saygılar.
Aslında Bitcoin'in geliştiricileri var.
Var.
Bitcoin Foundation var, bağımsız geliştiriciler var. Sonuçta Bitcoin'de de pek çok soft fork oldu bugüne kadar. Yani Nakamoto ortadan kaybolduysa kim yaptı bu forkları? Bir şekilde konsensus içerisinde oylanıp yapılan geliştiriciler var. Ya oylama yapan geliştiriciler var.
Aynen öyle.
Ahmet O Z N yazmış. Oytun biraz uyuz olmuş Vitalik'e sanırım. Haksız da sayılmaz aslında. Elimizde ödevini yapmadan sokakta oynayan ilkokul çocukları gibi güncellemelere odaklanmaktansa <laughs> konferanslarda boy gösteren bir adet Vitalik var. Oklavalar hazır, ah bir yakalasak. İşin şakası bir yana Ethereum iki bin on dokuz içinde ya da en geç sonuna doğru parantez içerisinde iki bin yirmi başı gibi olumlu yönde farklı noktalarda olacak gibi. Herkes Ethereum'a sinir olmaya başladı ama sizce de bir iki yıl içinde adam gibi bir güncellemeyle yüzümüzü güldürme potansiyeli yok mu? Seviliyorsunuz, başarılar. Kesinlikle var. Yani.
Bence de var. Bunu zaten söyledik biz.
Ee, evet.
iki bin on dokuz hatta ben şu an kendi hıyarlıklarından dolayı tamamen o yükseliş yapamadılar bence.
Aynen öyle. Ben şunu söylüyorum, iki bin on dokuz Ethereum yılı olabilir. Biraz yani bu saçmalıklara biraz son verirlerse şu güncellemeler, biz çok söyledik yani bunu iki üç ay evvel de söyledik.
Biraz, e, biraz hızlandırırlarsa.
Ne dedik ama dedik ki hani <coughs> güncellemelerde bir saçmalık çıkmazsa, yani hala o tren kaçmış değil, hala güncellemelerde bir saçmalık olmazsa e, dediğiniz gibi yüzünüzü güldürme potansiyeli fazlasıyla Ethereum'da var.
Hı hı.
Pretty Get yazmış. iota hakkında hala olumlu düşünüyor musunuz? Sizce elimdeki I O T'ları Ripple'la değiştirmeli miyim? Valla ben olumlu düşünüyorum.
Şimdi ilk kısımla ilgili evet, ben iota ile ilgili hala olumlu düşünüyorum.
Benim bir sıkıntı yok.
Bence hatta I O T'nın fiyat olarak da hani proje olarak zaten olumlu düşünüyorum. Fiyat olarak da böyle. Şu an Bitcoin özelinde çıktığında hani Bitcoin'in daha yukarılarda bir yerde sabitlendiğinde I O T'nın şu anki haline göre çok daha değerli bir yerde olacağını da düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ha değiştirmeli miyim kısmı o, o kısma girmem.
Aynen öyle. Ya şimdi şu var.
Ripple mı I O T mı o tercih meselesi.
Hani bunu trade için soruyorsan bir şey diyemem ama yani uzun vadeli yatırım için soruyorsan ya çok elma ile armut bitti yani iota Ripple yani elma ile armut yani hani şimdi çok farklı iki projeler.
Yani ikisi de kötü proje değil. İkisinin de pek çok artısı var.
Yani ikisi de güzel proje ama e, hani, hani biraz şey de düşünmek lazım ya, yatırım yaparken sektörel bazda da düşünmek lazım. Hani çok farklı iki proje bunlar.
Ya şimdi farklı dertlere derman oluyorlar.
iota çok farklı, Ripple çok farklı, hitap ettiği şey farklı, sektörler farklı. Ama ilk sorun hakkında ikimiz de e, olumlu düşünüyoruz iota hakkında. E, çünkü hani önceden olumlu düşüncemizi zora sokacak bir durum gelişmedi I O T'da. Yani öyle bir durum yok.
Hı hı.
Hatta, hatta iota biliyorsunuz benim en sevdiğim şeylerimden bir tanesi Tangle altyapısını kullanıyor olması.
Evet.
O yüzden yani Ripple'la karşılaşma mantığında da Ripple'da Ripple, <laughs> Ripple insanlar kullanıyor, I O T'yı makineler kullanıyor. Yani en temel fark bu zaten iota ile Ripple arasında. Tony Burner yazmış. PlayStation oynuyorsunuz galiba. Bir dahaki programda hangi oyunları sevdiğinizi açıklarsanız alım tavsiyesi vermeden ama New York taraflarına gelirseniz sizi New York'ta misafir etmek isterim. Sevgiler demiş.
Valla ben bir tek PES atıyorum açıkçası. Çok bir şeyim yok PlayStation'da. Ben genelde bilgisayarda P U B G oynamayı tercih ediyorum.
Altuğ bilgisayarcı. Valla ben e, ben de PlayStation'da PES atıyorum ama e, bu aralar yani çok böyle iş güç şeyinden fazla şey yapamadık ama Red Dead Redemption e, Takıldığımız şeylerden bir tanesi ama çok fazla şey yapamadık.
Hı.
Yani bu iş güç koşturmacasından çok fazla oynayamadık. Assassin's Creed e, severim. Onda daha Odyssey'i bırak, Origin'e bile yeni başlayabildim. E, güzel. Assassin's Creed de seviyorum. Öyle yani oyun çok fazla vakit olmuyor oyuna. Aslında çok Altuğ mesela çok sever oyun oynamayı.
Ben normalde çok oynarım da oynayamıyorum bu ara.
Altuğ benden de çok sever.
Hakikaten vakit yok. İş, askerlikte öyle bir zamana denk geldi ki askerlik. Aradan o yirmi günü çekince çok fazla şey birikti üst üste.
Evet.
Normal şartlarda yaya yaya yapılacak işler böyle resmen preslendi. O yüzden oyun oynamaya çok vakit bulamıyorum.
Aynen.
Bir el Hearthstone oynuyorum falan geceleri kapatıyorum o kadar.
Ha ben de şey oynuyorum, onu da söyleyeyim tabii bu arada. World of Tanks çok severim. Ee, hala oynarım yani World of Tanks PlayStation üzerinden.
Hiç ilgilenmedim onunla.
Ee, ama dediğim gibi yani çok sevmemize rağmen çok fazla vakit olmadığından, iş güç koşturmacadan e, pek vakit kalmıyor. Peki arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı. Ha bu arada tabii Cuma günü canlı yayın. Cuma günü akşam sekizde canlı yayında buluşuyoruz. Cuma günü akşam sekizde hiçbir yere söz vermeyin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Twitter'dan takip etmeyi bizi unutmayın. Telegram kanalımızı zaten artık elimizde tüy bitti. Bekliyoruz, oraya da sohbete gelin. Görüşmek üzere.